Selamlar arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Allah iyilik versin. Arkadaşlar, görüldüğü üzere bugün biraz topalak köfte yapayım dedim. Burada bir bardak bulgurumuz, bir bardaktan biraz az, su bardağı iki yüz milimlik, bir üç yüz gram kıymamız, böyle bir yarım çay bardağı irmik, belki hepsini bırakmam da unumuz, bir kaşık bırakacağım, fazla değil, bir kaşık. Bugünkü köfteyi şey yapacağım. Pul biberi koydum, karabiber koydum, tuzunu koydum. Bugün yoğurtlu yapacağım, yoğurtlu köfte. Yoğurtlu topalak köfte yemeği yapacağım bugün, Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymamız buz, buzlu. Sıcak suyun önüne bıraktım. Biraz gitti. En az bu kadar gitti suyla beraber. Yazık, yani yazım geldi. Çözülsün diye. Bir baktım gitti. Şey, lavabonun içine gitti. Sağlık olsun. Şeyler ne kadar pahalandıysa o kadar biraz daha değerini biliyoruz arkadaşlar. Böyle bulgurumu ıslattım daha önceden. Şimdi irmiğimizi bırakıyoruz. Neyse hepsini bırakayım zaten hazır. Yapılışında da zaten beraber bakarız. Köftelerimi yaptıktan sonra yoğurdumu hazırladım. Yoğurdumu da şöyle yaptım. yedi yüz gram yoğurt. yedi yüz gram yoğurtu bir tane yumurta iyicene karıştırdım. Bir on dakika. Ondan sonra az tuz koydum. Kaynadı. Ama sürekli karıştırdım kesilmesin diye. Sürekli karıştırdım.
Evet arkadaşlar. Böyle bir kaşık da şöyle un, unumuzu koyalım. Böyle. Evet arkadaşlar, karıştırdıktan sonra şöyle bakarız. Şimdi bu uzamasın. Evet arkadaşlar. Şimdi köftelerimizi yapmaya başladık. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Evet arkadaşlar, siz ne yemekler yaptınız? Böyle. Evet arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar, köftelerimizi bitirelim. Sonra hep beraber bakarız. Vlog uzamasın. Evet arkadaşlar, ikindi ezanı okunuyor. Havalar bulutlu, gök yağmur havası. Kapkara bir bulut kaplamış. Elbiseleri serelim.
Neyse. Neyse ocağı kapatayım, yanmasın. Yaptım köfteler böyle. Şimdi burada e, şey, bu arazinin sahibi şey buğday ekmiş galiba burada. Arkadaşlar şu binalar hemen hemen yüzde yirmi hasar gördü. Şu binalar yani sağlam kalmadı. Yıkılmadı ama çok hasarlı binalar var. Şey haberlerde görmüştüm internette. dört, dört bin. dört bin bina mı? Öyle bir şey. Hasarlı. Karanlık oldu, yağmur yağacak. Çok soğuk. Eskiden balkonlarda şey demir vardı. Elbiselerimizi şey seriyorduk. Şimdi yok böyle demirler işte böyle. üç dört tane demir aldık. Böyle balkonlarda seriyoruz.
Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü. Evet arkadaşlar. Hazır yurt dışındaki kardeşlerimiz için La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Evet arkadaşlar, şimdi kendim kurutmuş oldum naneyi. Biraz koyduk nanesini. Tereyağı koyduk. Bir kaşık. Ofistekiler ses çıkarıyorlar. Yani binalarda oturulur mu? Evet arkadaşlar, şimdi köftelerimizi koyuyoruz. Böyle. Evet arkadaşlar.
Pul biber koymuştum, biraz daha şey, biraz da toz, toz biber. Lezzetini arttırıyor arkadaşlar. Ben fazla yapmıyorum. Bakın böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse bunu buraya bırakayım. Evet arkadaşlar, şimdi şimdi köftelerimizi bırakıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane içinde uçtu. Niye böyle oluyor bu tencere, ben anlamadım. İnsanlar da biraz şeyleri tam yapsalar. Vallahi billahi. Evet arkadaşlar. Bu yoğurdum yedi yüz gramdı. Şu yoğurdum. yedi yüz gram yoğurt. <coughs> Pardon. yedi yüz gram yoğurtumdu. Yoğurdumu su koymadan e, bir tane yumurta koydum. Güzelce karıştırdım böyle. Güzelce karıştırdıktan sonra yani hem ocakta ocağa koydum. Yumurtası yoğurdu iyice karıştırdım böyle. Kaynayıncaya kadar. Ondan sonra yeterince su koydum. Bak. Suyu da kaynamış suydu yani. Eğer komple suyla beraber şey yapıyorsak suyu da soğuk olmalı. Yani yoğurdun, yani ayranınızı hazırlayın, böyle ocağa koyun. Yoksa çürüme olabilir. Böyle işte arkadaşlar. Gördüğünüz üzere böyle oldu. Bu nokta biraz yükseldi. Kaynadı yani anlayacağınız. Şimdi iki kaynar daha gelsin. Sonra da gördüğünüz üzere işte nanesi, pul biberi, tereyağısı, normal biraz da sıvı yağ.
Biraz kızarttım. Yakmıyorum yani. Hiçbir zaman yakmayın nanenizi. Tam böyle biraz kavaşı olsun, kızarsın. iki üç dakika. Hem pul biber hem nane. Hiçbir zaman yakmayın. Yakmayın. Yani yakılan bir şey zaten tadı kalmaz. Vitamini hiçbir şey size kalmaz ve zararlı olur. Bak yemyeşil. Yanmadı yani. Nanemiz. Bakar mısınız? Yani kara olmadı. Bak. Hiçbir zaman pul biberimi de yakmıyorum. Nanemi de. Sadece böyle az bir şey kızarsın, tamamdır. Yakmanın bir anlamı hem tadı pis oluyor, hem kanserojen oluyor. Hem de yani tadı da güzel olmuyor. Vücudumuza da yararlı değil, zarar oluyor. Sadece iki dakika, bir iki dakika böyle şey olsun, tamamdır. Evet arkadaşlar, gerçekten vlog çok uzadı. Böyle oldu bak. Çok güzel oldular. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ikindi ezanı daha yeni okundu. Hazır olsun yani yemeğim. İftara yakın bir ısıtacağız, tamamdır. Bak kaynıyor. İki taşım gelsin, tamamdır arkadaşlar. Dediğim gibi hiçbir zaman nanenizi yakmayın. Zaten yakılan nane, pul biber yani vitamini tadı hiçbir şey kalmaz. Ben böyle yapmıyorum. Hani yanık yanmış seven insan varsa yani yakabilir. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Vlog çok uzadı. Ezan-ı Şerif'in hatırına. En önemlisi de ezan-ı Şerif'ti. Hani yurt dışındaki kardeşlerimize dinletmek için. Yani ben ezan-ı Şerif'i geçemezdim. Böyle oldu arkadaşlar. Hepinizin eline sağlık. Hep geç yakın olsaydınız da hep beraber yeseydik. Çoktur. Büyük oğlum zaten sevmiyor. Yani ekşili, sumaklı da yapıyorum, sevmiyor. Böyle de yapıyorum, sevmiyor. Ha arkadaşlar, bu arada sarımsağımı unutmadan. Şimdi üç diş de sarımsak rendeleyeceğim içine. Yine unutuyordum neredeyse. En, en önemli püf noktası ve lezzet katan zaten sarımsaktır. Valla vlog da başına aldı gitti arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Zaten iz, izlemiyorsunuz da yemin ederim bir haftadır benim saatlerim aynı duruyor. Bugün bugün ayın kaçı bir bakayım.
Hayırlı pazarlar bu arada. Bugün e, iki Nisan pazar günü. E, izlemiyorlar. Mesela ben bugün de baktım, birkaç kişi bana demiş ki tabii senin e, videolarını izleyeceğiz, izlemeye alacağız akşam. Ve ben e, iki tane izlemeye aldım sabaha kadar. Neyse, o da benim iyiliğim olsun, bir şey olmaz. Baktım saatlerim aynı duruyor, dakikalarım aynı olduğu gibi yerinde duruyor. Bir haftadır aynıdır. Neyse. Yani ben helal etsem de Allah helal etmez hakkımı. Hepiniz Yüce Allah'a emanetsiniz. Hepinizin kesesine, mutfağına bereket olsun. İyi günler, hoşça kalın. Bu üstteki kadın da tak tak yapıyor, benim asabımı bozdu. Hoşça kalın.